İlk kadın dövme sanatçısı olarak bilinen kişi Maud Wagner'dır. Maud Stevens Wagner, 1877 Kansas, Amerika doğumludur. Gençliğinde sirklerde akrobasi ve hava cambazlığıyla ilgilendi. Bu sayede dövme dünyasından insanlarla tanışma fırsatını buldu. 1904 yılında dövme sanatçısı Gus Wagner ile tanışan Maud, dövme sanatına büyük ilgi duymaya başladı. İkilinin birlikteliği filizlenerek aşklarına ve dövme sanatında beraber yürümelerine vesile oldu. Maud, döneminin elektrikli dövme aletlerini değil, ‘el aleti’ olarak bilinen handpoke tarzı üzerinde çalıştı ve profesyonelleşti. Bu durum onu eşsiz kıldı. 1900'lerin başlarında dövme oldukça sıra dışıydı ve Maud taşıdığı birçok dövmeyle hem dikkat çekti hem de ayaklı bir tuval haline geldi. Taşıdığı dövmeler arasında çiçekler, hayvanlar, denizci sembolleri vardı. Maud ve Gus Wagner gezerek hem dövme yaptılar hem de dövme yapımını insanlara aktararak bu sanatın genişlemesinde büyük rol oynadılar. İkilinin Loretta Wagner adında doğan kızları da miraslarını sürdürdü. Maud Wagner, 30 Ocak 1961 yılında Oklahoma, Amerika'da kanserden vefat etmiştir. Günümüzde kadın dövme sanatçılarının sayısı gittikçe artmaktadır ve hepimiz bir anlamda onun açtığı yoldan ilerliyoruz. Teşekkürler Maud Wagner.